mm -hmm. thank <laughs> you Günbegün gün artıyor gamım kederim Şu yalan dünyayı benden dedim Bir lokma ekmeği yok oh, yemez pederim Dünya yalanımız kime ne diyeyim? Bir lokma ekmeği yemez pederim pederim Şu yalan dünyayı gaydım ederim ya yalanmış, kime ne diyeyim, kime ne diyeyim Hastayım, hastayım, yataklardayım yavrum Mektup gönder, haberin gelsin yavrum Hastayım, son nefesim, bir göreyim seni dünyadan bir gün olsun gülmedim yataklardan inim yine billade aylarca bekledim eğer gelmedi gelmedi Dünya yalanmış, kime ne diyeyim, ah Dünya yalanmış yavrum, kime ne diyeyim, kime ne diyeyim, ne diyeyim Senelerce hizmet ettim dergaha Gidiyorum geri dönmem bir daha Çile çektim bu dünyada vallaha Dünya yalanımış ah Kime ne diyeyim? insan dedim değil Dünya yalanımış Oğul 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 kime ne diyeyim oğul Senelerce hizmet ettim dergaha Gidiyorum geri yavrum dönmem bir daha Çile çektim şu dünya da vallaha yalanmış kime ne dedim Çile çektim ya da vallaha Ah olur vallaha